DOĞUKENT Ortaokulu öğrencileri birlikte yazdıkları hikayeleri İki Kalem Bir Hikaye ismiyle kitap formatına dönüştürdü. Proje hakkında İl Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk'e bilgiler verilirken Gürtürk İki Kalem Bir Hikaye isimli kitabı inceledi.
DOĞUKENT Ortaokulu öğrencileri yeni projelere imza atmaya devam ediyor. TÜBİTAK Ortaokul Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması kapsamında DOĞUKENT Ortaokulu'nda yürütülen Ben Başlattım Sen Tamamla, Değerlerimizi Unutma projesi kapsamında öğrencilerin birlikte yazdıkları hikayeler İki Kalem Bir Hikaye ismiyle kitap formatına dönüştürüldü. DOĞUKENT Ortaokulu Müdürü Alpay Güler, proje sahibi öğretmen ve öğrenciler Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk'ü ziyaret etti. Proje hakkında Müdür Gürtürk'e bilgi verilirken Gürtürk İki Kalem Bir Hikaye isimli kitabı inceledi. Müdür Gürtürk, okullarımızın TÜBİTAK projeleri ve eTwinning çalışmalarının bu yıl rekor düzeyde gerçekleştiğini ifade ederek, salgın dönemini yaşamamıza rağmen okul ve öğrencilerimiz çalışmalarına ara vermeden devam ediyor dedi.